O zaman size daha komik video açayım.
Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Bilmiyorsan oynamayı ağlamayacağım madem.
Direkt baktım bak girişte.
Dinliyorsun ama ağlıyorsun hala.
Şarkı çok iyi gitmiş. Lan!
Neresine yüklenmişler bu kadar ya?
Bu kamera açısı, bu gerçek kamera açısı mı yoksa çok böyle mi yayın yaptın yani Nesrin?
Bu şey Bu eski ya, hatırlamıyorum da belki yakınlaştırmıştır.
Yok, bir şey demedim ya.
Mobil yayında. Unuttu.
Ha, çünkü çok alanı çok almışsın.
<laughs>
<laughs> Nesrin, senle bu videoda biraz makara yapmışlar ha.
Çok iyi oynuyorum. <laughs> Evet, işte bu benim kanalım Çağrı.
<laughs> Ne işte bu benim kanalım mı?
<laughs> Bu benim kendi YouTube kanalım.
İşte benim dünyama hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Çağrı, bu editi yapan kim biliyor musun? Mert'in en iyi arkadaşım editini yapan var ya.
Evet.
Maymun.
<laughs>
Maymun.
Oğlum bu sesleri falan nereden buluyor bu çocuk?
Ya bu kalite ne ya bir kere?
What you listening to?
<laughs> Recep İvedik osuruk oyunu oynar ne ya?
Son?
I don't think you like it.
Well, why not? I like this new generation of music.
Bir adım eller yakınım oldu. Gel barışalım artık. İki gözüm seneler geçiyor. Gönül ektiğini biçiyor.
Telif yiyeceğiz.
Nesrin.
Aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok. Benzerleri vardır ama o yok.
Söylüyorum. Araba Mercedes A180 2012 model, benzinli, paketsiz. Söylüyorum her şeyini, 90 bin liraya da satın aldık. Her şeyi söyledim artık size. Tamam.
Nesrin, sana RP diyenlere peki bir cevabın var mı?
Ya Çağrı, çok cevap verdim.
Son bir kere bu konuyu artık üstü kapatalım yani. Son bir şey daha söyleyeceksen söyle, artık konu kapansın.
Ya son söyleyeyim. Konu kapanacak ama değil mi?
Tabii.
Cevabına göre. Cevabına göre.
Ha, iyi bir cevap ver.
Hepsine sövsene Nesrin, hepsine söv.
Konuları da sözü kopardım.
Konuyu kapatalım artık.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Nuri.
Hayır. Hayır, hayır sövmeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bazıları artık bilerek yazıyor. Öylesine yani. Mim gibi olduğu için yazıyor. Gerçekten öyle düşünmüyorlar. Ben bunu biliyorum.
Nereden anlıyorsun bunu?
Çünkü yani
Tamam, sana RP diyenlere bak, gerçekten diyenlere o zaman.
normal Gerçekten diyenler. Ben RP falan yapmıyorum.